That's left is a window to my soul. Come and get it.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hugo Troll'un ıı, race, yani Hugo'nun yarışına merhaba diyelim. Yanlışlıkla oyundan çıktım, kusura bakmayın. Ee, Hugo'nun troll yarışı şu ikiymiş. İkinci bölümle karşınızdayım. Evet. Oyunun açılmasını bekliyorum ve açılıyor. Evet, nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim yani. Şu anda her akşam yayın yaptığım için ben iyi olmaya çalışıyorum. Bu arada ben Mustafa Dağdelen. Lütfen abone olmayı unutmayın. Şurada abone tamam bir şey var. Ve cadı Şila geldi. Kız kardeşimizi kaçırdı ve yarış başladı. Evet. Cadı Şila'yı yani sevmiyorum. Ops. Çünkü o çok kötü bir kadın ve mıknatıs da. Ve gidelim. Dur, L harfini alamadık. Hop. Hop. İyi ki trenler şey şöyle aşağıya ya inelim. Ya lanet olsun ya. Kurtar beni falan yok. Gerek yok. Yeni oyundan devam ederiz. Bu arada arkadaşlar Pokemon Go oynayacağım da şeye internetim yok. Yani kendi internetim olmadığı için oynayamıyorum. Yani evden internette oynayabiliyorum ama internetten sonra şey, internetsiz alana geçtiğimde internetim bittiği için Pokemon Go oynayamıyorum. Aslında internet falan filan satın aldığımda Ee, şey internet falan aldığımda yayın yapacağım da şu L harfini bir türlü alamadım. Oo. Evet. L U. Wow. Ve ağaca çarptım. Bunu ben biliyorum ya. Bu oyunu yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Eğlenceli oyun. Oh. Ve böyle bir oyun arkadaşlar bu da. Ve hazırsanız devam edelim. Eksik aldık lan. Oley. Mağaraya girdik. Mağarada bakalım. Aa, mağarada hiçbir şey yok lan. Yani kötü hiçbir şey yok. Aa, hiçbir şey yok dememe gerek yokmuş. Çıkıyormuş. Kendimi kurtaramam. Kurtaramadım lanet düz. Neyse, oynamaya devam edelim. Hmm. Kötü cadı Şila'nın efendime söyle. Tam konuşurken kayamadık ve o yüzden oyundan atıldık. Ama durun, şey yapacağım. Çok güzel. Diğer YouTuber'lar gibi üstlerinden zıplayacağım. Altlarından zıplayacaktım. Aa, inanmıyorum.
Wow. Uçabileceğini bilmiyordum lan. İyi o zaman. Altını falan filan olduğunda birden şey yaparız. Hop. Alalım şunu, şunu da al. Şunu da al. Ee, son kelime için son bir harfimiz kaldı. Ve alamaz. Ha, satın alamıyormuşuz. O yüzden oyuna kaldığımız yerden devam edelim. Evet, topla. Evet, Hugo böyle sevdiğim bir oyun ama aması var. Hugo ve Tolga abi olarak e, Türkiye'de bilmem kaç yılında, şu anda o kadar küçüktüm ki hatırlamıyorum yani. Ama iki bin bir, iki bin iki, iki bin üç yıllarında Hugo ve Tolga abi olarak yayınlandı ve biliyorsunuz hmm, bu ne lan? Formula bu.
Dawn of Gods. More than one hundred fifty gods. Defend your city.
Wow.
Form alliances.
Güzel oyunu.
Crush your enemies. Dawn of Gods. Download for smartphone and tablet.
Alıyorum. Tablette oynayacağınız süper bir oyunmuş. Hazırsanız oynayın diyor. Oynayalım da şunu almak istiyorum. Çünkü bu işime çok yarıyor ve H harfini de almam lazımdı. Son harfimdi. Ve hop. Evet. Buz kalesi çıkıyor önümüze. H harfini alalım. Ondan sonra flash. Çamura bastık. Oo. Altını. Keşke bu elmasları falan filan. Aa, Şila arkamızda. Neyse boş. Şila'yı şu anda kafama takmıyorum. Oha oha oha. Çüş. Ha. Koşmacalı bölüme geldik. İkinci bölümdeyiz. Koşmacalı. Merhaba canım. Kay. Sen de kay. Hayır. Boş ver.
Evet. Hadi beyler bayanlar, merdivenden kayanlar. Aslında bunu yemezdim de. Hadi bir daha oynayalım. Flash. İnsan bir ödül verir falan filan, o kadar harfleri tamamladık, tamam. Bakalım. Ve oyuna devam ediyoruz. Bu, bu böyle gelir böyle geçer. Korkarım valla. Yokluk çaresi dostlar. Subhanallah. Ama çenen geçti. Ben ne yapayım kardeşim? Nani nani na nani nani na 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 na. Alemin keyfi yerinde yine maşallah. Alemin keyfi yerinde yine maşallah. Yokluk çaresi dostlar. Dur lan. Şuna kıyamadım, dur. Şu anda ciddi oyun performansına geçiyoruz. İnşallah başarabilirim. Neyse. Hadi hadi hadi. Aferin aslanım. Aferin aferin. Neyse devam et. Neyse. Hop. Hop dedik gülüm. Ay ne kadar da beceriksizim. Ama değil mi? Koş koş koş. Şu cadının işini bitirmeden bugün gitmeyeceğim ulan. Kadını çıldırtmadan bir yere gitmek yok. İnsan. İnsan arıyor beyler ya. Beyler bayanlar. Merdivenden kayanlar. Uuu. Merhaba canım. Şöyle. Şöyle değil. Şunu şöyle. Şu da şöyle. Şu da şöyle. Evet. Evet arkadaşlar. Hugo. Bir dakika. Şöyle kayacaktım ben. Şöyle.
Elim yok. Başladım. Elleri kolları kınalı bebek. Ve yolumuza devam edelim. Hadi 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 hadi. Bu sefer bu oyun son lan. Evet. Hadi bakalım bakalım bakalım. Merhaba canım. Çamurdan zıplayalım mı? Zıplayalım. Evet arkadaşlar. Ee, Orkun Can Işıtma meydan okuyorsunuz. Bana da meydan okuyacaksınız. Bana ne, bana ne canım çekti. Orkun dediğiniz insan benim yirmi bir yıllık arkadaşım da çaktırmayın. Yok gerçekten öyle. Orkun Can Işıtmak. Evet. İşte tüm gerçekleri açıklıyorum. Merhaba canım. Dikili taşları da geçelim. Merhaba. Oha. Olmaz böyle şey. Hugo ufalandı. Ve Mustafa Dağdelen'e hashtag'ten meydan okuyorum. Serim yakında gelecek de. Son kez kurtaracağım onu ve Allah'ım çok yakışıklıyım bence. Bence çok yakışıklıyım, evet. Açılmadığına göre ben bugünlük bu kadar diyorum. Mustafa Dağdelen ve Hugo üçüncü bölümüyle yakında görüşürüz. Bay bay. Ben Mustafa Dağdelen ve çıktım. Görüşürüz. Aslanım. Çıktım. Hop. Hop dedik oğlum. Lan. Çıkamıyorum. Oyundan da çıkamıyorum.